Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Şimdi sizlere Adana'dan sesleniyorum. Adana'da sorunlu mahallelerden bir tanesi Ulubatlı Hasan Mahallesi. Yüreğir ilçesine bağlı Ulubatlı Hasan Mahallesi. Yıllardan beri sıkıntının yaşandığı bu Conoların, aptalların olduğu bu mahallede, bu sokaklarda çok büyük sorunlar yaşanıyordu. Ve sonunda ya Ulubatlı yıkılırsa diye yazılar bile yazılmıştı duvarlara ve sonunda yıkıldı arkadaşlar. İş makineleri şu an çalışma yapıyor gördüğünüz gibi. Buraları düzeltiyorlar. O iş makinesinin daha sol tarafında arkadaşlar okul yapıldı iki tane. Şimdi bu bölgelere park ve sağlık ocağı da düşünülüyormuş. Onlar da konuşuluyor. Bakalım. Sonucu da güzel olur umarım. Buraları görüyorsunuz. Buralar yıkık, virane ve silahlı çatışmaların olduğu, yaşandığı yerlerde arkadaşlar. Çok kötü. Çok kötü bir yer. Şu an burada gerçekten bir çalışma var. Bu çalışma umarım güzel sonuçlanır, iyi sonuçlanır ve sonunda bu mahalle tertemiz bir hale gelir. Umudumuz o yönlü. Görüyorsunuz buradaki evler de büyük ihtimal yıkılabilir. Sokak genişletilebilir. İş makineleri hiç durmadan çalışıyor şu an. Eskiye nazaran bir tık daha düzeltilmiş ve şu bölgeyi gösterelim arkadaşlar. Tam karşıda gördüğünüz gibi daha orada molozlar var. O molozlar da oradan kaldırılacak. Bakın şurada bir iş makinesi var. Görüyorsunuz değil mi? Grader büyük ihtimal. Orada da bir tesviye çalışması yapıyor. Bakın tesviye çalışması yapıyor. Arkadaşlar hepimiz için umarım en hayırlısı bu olur. Buraların düzeltilmesi ve bu mahallenin huzura kavuşması hepimiz için iyi olur. Umarım Türkiye'de böyle sorunlu mahallelerin hiçbir tanesi kalmaz ve herkes huzura kavuşur. Bütün çalışmalar inşallah en kısa sürede son bulur arkadaşlar. Hoşça kalın, keyifle kalın. Kanalımıza abone olarak arkadaşlar, beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.